Buz gibi dut suyu. Bardak yirmi lira efendim. Buz gibi dut suyu, buz gibi dut suyu. İlaç abi ilaç. Buz gibi dut suyu. Bu urmu tuttur, e, Maraş'tan geliyor. Ağız yarasına, öksürüğe, bronşite, karaciğere, bademciğe, astıma, şekere, yorgunluğa, kansızlığa birebirdir. Doğal antibiyotiktir. Kendim yapıyorum. E, Mersin'de talep de bayağı oluyor. Kendim yaptığım içinden dolayı bardağını yirmi T L'ye satıyorum. Yarım litresi elli T L, bir buçuk litresi de yüz elli T L. Faydalı bir şeydir yani. Enteler sokağında duruyorum genelde. Yerim orası, sabit orası yerim. Herkesi bekleriz abi. Yok şu an böğürtlen vardı, böğürtlen bu sene yok. Sadece dut suyu satıyoruz yani. Ya yani şükür ediyoruz yani, başka bir şey yok yani. Yani yapacak bir şey yok yani.
Yetecek kadar kazanıyoruz.
Tabii aynen öyle. Helalından kazanmak çok güzel bir şey yani. O da bana yetiyor. Yani. Çocuğuma halal ekmek parası götürüyorum, bu da bana yetiyor.